Hı hı.
Bir tık da böyle bir asosyallik var denilebilir. Onlar kalan vaktinde biraz daha kendini harcamak istiyor insan. O yüzden çok böyle yani insan kendi arkadaş gruplarıyla takılıyor genelde yani hafta sonları.
Amerika'nın en büyük dezavantajı zaten.
Hani genelde evde buluşuluyor yani. Eve gidiyorsun, arkadaşın evine gidiyorsun, oyun oynuyorsun. Hani genelde öyle oluyor. Ya da onun bahçesine gidiyorsun, o senin bahçene geliyor falan.
Hı hı.
Yani kafede oturayım denildiğini ben hiç duymadım.
Evet, geçen gün biz hatta bunu konuşuyorduk. Oğuzhan'la ben konuşuyordum. Türkiye'de bir kültür var. Yine linçleneceğim ben. O kadar hissediyorum ki linçleneceğimi. Bunu Türkiye'deyken de yargılıyordum. O yüzden rahat rahat <laughs> söyleyebilirim. Bir kafe kültürü var bizde. Ki ben bunu çok seviyorum aslında belli noktalarda. Aşılmadığı sürece sınırı. Starbucks'a gidersiniz ve saatlerinizi belki bütün gününüzü orada geçirirsiniz. Bu mesela bana Türkiye'deyken de çok saçma gelen bir alışkanlık. Burada hiç bunu görmüyorum. Hiçbir kafede. Yani insanlar kahvesini alıyor, belki maksimum bir iki saat oturuyor ve kalkıyor gidiyor. Yani burada böyle saatlerini geçirme diye bir şey yok.
Hı hı.
Ki zaten kafeler maksimum altıda falan kapanıyor burada çoğu kafe.
Hmm.
Yani birkaç tanesi evet açık ama
Ben zaten kafede vakit geçirmenin çok verimli bir vakit değil. Yani verimli ama verimi kişiden kişiye değişir. Benim için az verimli bir vakit.
ya bana da hani dikkatim dağılır gibi geliyor. Bir de hani atıyorum iki saat durdum artık hani dört beş saat ne yapabilirim bir kafede? Mantıksız geliyor.
Ya Türkiye'de insanlar gerçekten şey yani böyle dedikodu yapmak için böyle zamanını öyle bomboş geçirmek için gidiyor kafeye. Ben hani dışarıdan gözlemliyorum hep.
Bence evet olabilir. Bence bir de şeyi bilmiyorlar yani. Boş zamanı nasıl dolduracağını bilmeyip hani hadi ka- kafeye gidelim. O artık böyle bir comfort zone, o konforlu alan olmuş gibi geliyor bana. Hadi bir yerlere bir şey içmeye gidelim.
Hı hı.
Bu kadar sadece.
Hı hı.
Hani de- ötesi yok.
Evet. Ya farklı bir aktivite yapmak yani ne bileyim.
Ki ekonomi de bunu çok etkiliyor bu arada. Şimdi yanlış anlaşılmak istemiyorum. Yani sonuçta başka şeyler yapmak için paranızın da hani bir yerde gitmesi gerekiyor. Kafe, hani kahve almak bile çok pahalı şu an Türkiye'de. O yüzden de hani bari şuna vereyim mantığı da insanların var. O yüzden ekonomi de çok etkiliyor. Burada şu an insanlar yani bütün gün kafede oturmaz ki. Yani yapacağı bir sürü şey var zaten.
E tabii canım biraz daha hayat bir tık daha hayatla iç içe diyebilir miyiz?
Hı hı.
Türkiye'de şehirde yaşayan bir insana göre kesinlikle öyle.
Ya Amerika'da biraz daha planlı oluyor bazı şeyler.
Ya bu arada
Şu saat aralığında şu saatte hani kafede olacağım, çıkacağım, gideceğim. Türkiye'de öyle bir şey yok. Gidiyorsun dediğim gibi saatlerce zaman geçiyor. Umurunda değil yani. Hiç zaman kontrol şeyi yok yani kimsede. Amerika'da öyle değil. Yani birisi arkadaşınla buluşacaksan bile diyorsun ki ben saat bir ile üç arasında buluşacağım mesela Amerika'da.
evet. Evet.
Burada öyle bir şey yok.
Oğuzhan bunu çok yaşadı bizim buraya geldiğimizde.
Evet.
Çünkü biz de buna burada hani bence bu kafa yapısına girdik. Ben hani Türkiye'de bu kadar saate takıntılı bir insan değildim ama buraya gelince böyle insanlara verdiğim vakit bir anda böyle çok değerli bir şey haline geldi. Ve hani böyle işte iki saatten fazla durduğumda mesela üçüncü saatte artık hani eve gitmek istediğimi hissediyordum böyle ya da hani kendi başıma kalmak istiyorum. Hani eve gitmek istiyorum gibi bir hissiyat oluyordu. Ki bu birazcık sizi bencilliğe, daha böyle ben merkezli bir insana dönüştürüyor. Ki bu ülke zaten böyle. Yani çoğu insan böyle.
Bir örnek vermek istiyorum burada. Bir sonraki videolarımızda inşallah bize katılacak olan arkadaşım Yağmur'la. <laughs> Florida'da bir üniversiteye gittik ve kantin gibi bir alan var böyle. İnsanların hepsi böyle ders çalışıyor. Yani o zaman iki gün sonra falan sınav haftaları. Ve hepsi bilgisayarın önüne almış ya da kitabını önüne almış ama tek çalışıyordu. Hani bizdeki o üniversitede herkes bir masaya gelsin, işte arkadaşlarımızla konuşarak çalışalım. Böyle bir ortam yoktu ve ben şok olmuştum. Hani her üniversitede böyle mi bilmiyorum ama ben şok oldum yani çünkü herkes tek tek oturuyor. Herkesin önünde sadece tek bir tane sandalye var ve kocaman bir yer bu arada. Hani küçük bir kafeterya falan değil. Çalışan hocalarla konuştuk. Burası böyle olduğunu söyledi. Yani burada herkes çok daha bireysel çalışmak istiyor. Kendi alanına özen gösteriyor falan dedi. Ki Amerika'da yedi yıldır yaşayan bir kişi söyledi bunu da. Orada öğretmen olan birisi. Biz böyle şok olmuştuk. Yani ben o kadar bireysel olduklarını da tahmin etmiyordum.
Hı hı. Evet, ben en son geldiğimde New York'a, New York Üniversitesi'ni işte ziyaret etmiştim ya.
Yani.
Orada da görmüştüm bunu. Bir çalışma alanı vardı. Herkes gerçekten kendi halinde çalışıyor. Bireysel yani.
Evet ve dehşet bir ses de yok. Yani mesela bizim üniversitelerimizin hepsinde genelde insanlar böyle ses yapar, eğlenir, bir şey olur falan.
Tabii.
Ben oraya gittiğimde herkes böyle sessiz kulaklığıyla falan tıkır tıkır kimseyi rahatsız etmeden <laughs> işini hallediyordu. Yani bana çok tuhaf gelmişti bu. Yani burada da öyle. New York'ta bile bu böyle bu arada. Yani New York'ta da ben bağırarak ders çalışan insan hiç görmedim.
Yani okuldan okula bence değişiyordur bu durum kesinlikle. Bu, bu tek bir okula göre kıyaslanamaz.
Ha, kesinlikle değişiyordur bu arada. Tek bir okul değil ama hani etrafımda sürekli olarak böyle gördüğüm şeyler, mesela kafede vesaire insanlar tek otururken görürseniz hiç şaşırmayın. Ve restoranda sadece bir kişi için masa istiyorum dendiğinde hiç şaşılacak bir şey değil burada. Çünkü bu çok normal. Türkiye'de bu çok hani abes bir şey gibi karşılanıyor. Hani tek bir yere gitmek, tek bir şey yapmak. Burada bu çok normal.
Okuldaki kişisel alanla okul dışındaki kişisel hayat arasında bayağı bir fark oluyor burada bence. Okula giderken gerçekten yani hiç tanımadığın bir insana bir oturup ders çalıştırabilir. Yani söyleyebilirsin yani. Ya, yapmıyorlar ama yapabilirsin yani. Gidip yanına oturup hadi birlikte çalışalım desen çalışırsın yani. yüzde doksan dokuz ihtimalle pozitif cevap alırsın yani.
Evet, bu anlamda negatif değiller. Yani
Evet, tabii ki open. İnsanlar konuşmaya aslında çok meyilli burada. Bir şeyleri konuşmak gerçekten farklı farklı insanlar var.
burada evet.
Nerede okuduğunuza göre değişir ama çok böyle international bir okuldaysanız çok farklı insanlardan çok farklı şeyler öğrenebiliyorsunuz ki bu kesinlikle benim tavsiye ettiğim bir şey yani ki buraya kesinlikle yani bir okula gelin yani. Bir eğitim hayatının parçasında bulunun, çok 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 değerli bir şey.
Evet.
Aynı zamanda zaten kültürü başka türlü aslında öğrenemezsiniz.
Öğrenemezsiniz. Yani Amerika'da yaşa yaşamak bence işte evi kiralayıp arabanı almak vesaire değil arkadaşlar bence.
Okul bu hayatta kalmak oluyor.
Evet, bu
Survive, hayatta kalabilirsiniz ama yaşamak için gerçekten parçası olmanız gerekiyor. Onlarla eğlenmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bazı şeyler bize uymuyor. Benim arkadaşım vardı. Hiç bunların parçası olamıyordu. Ben ama çok daha yakın geldi bana mesela bu aktiviteler. Daha çok keyif aldım yani. Oğuzhan'a da, Oğuzhan da biliyor.
Hı hı.
Şahit oldu yani uzaktan.
Evet.
Buradaki üniversite hayatıma. Kısa süreli bir üniversite hayatım olmuştu. Gayet keyifliydi yani açıkçası. Ben çok keyif alıyordum ama gerçekten böyle depresyona giren insanlar da vardı. Hani benim milletimden olan Türk insanlar da vardı, başka insanlar da vardı.
Hı.
Konuşamıyor, çekiniyor. Burada çok fazla var. O kadar kasıntı bir ortam yok. Çok fazla psikolojik şiddet var. Bunu kesinlikle söyleyebilirim.
Filmlerdeki, dizilerde sürekli Amerika'nın.
Hele evet.
<laughs> Lise ve üniversitelerde.
Ee, yani bazen ben de yaşadım başladığım zamanlarda bazen öyle şeyler söylüyor ki yani anlamıyorsun ama senin hakkında konuştuğunu anlayabiliyorsun insanların. E burada yalnızsın, biraz sana kötü hissettiriyor bu durum. Ya biraz bu özgüvenle alakalı mı bilmiyorum ama öz saygıyla alakalı bir şey, özgüvenle değil. Bunları anlayıp bunları gülebiliyorsan ve hani yedirebiliyorsan bir şekilde o ortamda kendini, o zaman her şey çözülüyor. Kimse seninle uğraşmıyor. Bir de sadece kendi kendineysen, bir de bir şeyleri geliştiriyorsan, kendini geliştiren bir insansan. Çünkü okulda çok fazla kendini geliştiren insan olmuyor. Yani herkes kendi geliştirdiğini düşünüyor ama biz özellikle Türkler hani fırsatını bulduğu zaman birçok şey yapabilen, multi, çok çoklu görev yapabilen insanlarız.
Evet, ona katılıyorum.
Okulda inanılmaz derecede iyi anlamda göze batarsınız yani. Ya ben okuldan çıkıyordum.
Ya Amerika'nın güzel yanı o zaten.
Tabii tabii hani hem basket maçına gidiyorduk, hem futbol maçına gidiyorduk.
Oraya itiyor seni. Tabii.
Hem sosyalleşiyorsun vesaire. Bunlar hem özgüvenini arttırıyor. Farklı ortamlarda bulunmak. O zaman da dikkat çekiyorsun ve gerçekten çok keyifli oluyor. Yani yabancı olduğun onlar artık batmıyor. Aa, bu çocuk o çocuk oluyorsun bir yerden sonra. Kesinlikle o yüzden durmadan, biraz da çekinmeden burada hani bir şeyler yapmak gerekiyor.
Bunun en büyük kilit noktası bence dil. Yani İngilizce, yani Türkiye'de öğretmenlik yapıyordum ben mesela.
Dilleri
O zaman düşünüyorum her gittiğim öğrenci böyle bir şey söylemeye, bir kelime söylemeye çok korkardı. Buradaki Türklerin konuşmaya çekinmesi, işte İngilizcem benim çok az deyip hiçbir şey yapmaması beni çok üzüyor. Çünkü zaten bilmek zorunda değilsin bu arada. Ama öğrenmeye çabalayabilirsin. Çünkü burada yaşamayı düşünüyorsun. Hani
kesin.
Tabii ki.
ee,
Ya yaşamak zorunda da değilsin yani. Dili öğren. İngilizce çok
ya zaten İngilizce öğren hani. O zaten ayrı bir mevzu.
bir tek bura, bir tek
Hani Türkiye'de yaşa, başka bir yerde yaşa önemli değil. Ama Amerika'da yaşamak istiyorsan ve buraya gelmek hani isteyen bir sürü insan var zaten. Biliyoruz bunu. Bunun için mesela ilk anahtar nokta dil. İlki bu.
başka bir ülkede yaşamak istiyorsanız da anahtar nokta İngilizce.
Yine İngilizce.
Kesinlikle.
Yani hepsi yine İngilizceden geçiyor.
Kesinlikle. Burayla alakalı değil.
Özgüven de veren bir şey hani kendinizi anlatabildiğinizde, bir sorununuz olduğunda kendini çözebildiğinizde daha da bir özgüven geliyor. Veya o insanlar mesela üniversitede sana cevap veriyor. Sen daha farklı cümleler kullanıp ona cevap verebiliyorsan bu da özgüven katar. Yani aksan demiyorum.
Tabii.
Sadece konuşun diyorum yani.
Ya aksan aslında Tuğçe'nin İngilizcesi iyi.
Hani
Bu yüzden aksanı da iyi zaten. Bu yüzden burada bir ki benim aksanım çok kötü. Ben çok kötü dediğim aslında kötü değil. Ben yüzde yüz Türk aksanıyla konuşuyorum. Hani bu gerçekten hani test test geçen test yaptık, o
<laughs>
evet.
bile hani yüz, yani benle inanılmaz dalga geçiliyordu.
Geçen evet aksan testinde yüzde yüz Türk çıktı.
Okulda inanılmaz aksanla dalga geçiyorlardı benim. Hı.
Amerika zaten göçmenlerin her ülkeden insanın geldiği bir ülke olduğu için normal bir şey yani bu.
Evet.
Hani orada çok garip karşılamıyor insanlar.
Ve en güzel aksan en güzel aksan bizim aksanımız. Çok net söyleyebilirim bunu yani. Hani hoşlarına gidiyor. Gerçekten komik geliyor onlara çünkü çok farklı.
İnanılmaz farklı bir şey. Yani Avrupalı insanlar daha çok görüyorlar ama buradaki Türk insan sayısı az. Yani kimse farkında değil ama burada gerçekten Türkler az. Değil mi Oğuzhan? Hani hani kaçıncı sıradayız bilmiyorum ama o yirminci sırada falanızdır yani.
Doğru. Tabii canım, şeye vurduğun zaman milliyetler arasında çok tabii tabii çok şey değiliz. Öyle Amerika'da
Burada biz o kadar fazla değiliz. O yüzden çok kulaklarına garip geliyor. Kesinlikle.
yüzdelik olarak çok düşük bir şeydeyiz Amerika'da. Yani milliyet olarak.
Türk aksanıyla konuşun. Kesinlikle iş yaparsınız.
<laughs> Oğuzhan rip yazacağım üstüne.
<laughs>
Niye?
Normalde hani ya en fazla konuşan ben olurum bu grupta. Ama Ömer pek olmaz, o yüzden şu an
Evet.
Ben anlatayım dedim.
Ömer tut-, durduramıyoruz şu an Ömer.
Konuşayım dedim hani boş durmayayım diye. Hani paylaşayım diye.
Ya Türkiye'de yani karşılaştırdığın zaman şu anda üniversite hayatı tabii ki hani biz de rahatız, hani kendi aramızda sohbet ederiz, konuşuruz ederiz. Yani bireysellik olayı biraz daha düşük Türkiye'de. Ama şey hani bu bilmiyorum, son yıllarda sanki bireyselliğe doğru da gidiyor gibi geliyor bana bir yandan. İnsanlar bilmiyorum hani birbirinden biraz şey.
Kötü bir bireysellik var.
Yani
Yani Türkiye'de genel olarak zaten bireysel olamaz. Yani birey olamazsınız. Yani bu da ailenizde bu böyle başlıyor.
Kesinlikle.
Yani Amerika için konuşuyorum.
kültür yani.
Burada tam tersi. Yani burada gerçekten birey olma. Hani düştü mü kalkar kendisi. Hani ben orada mesela Türk olarak bir çocuk düştüğünde ay annesi nasıl hemen kaldıramıyor falan diyorum. Umurunda değil. Kadın dümdüz devam ediyor. Çocuk tekrar kalkıyor ve gidiyor annesinin peşinden.
Çok doğru bir bence eğitim şekli.
Yani burada pusette göreceğiniz ya da işte, e, bebek arabasında göreceğiniz şeyler bebekler de değil. Genelde köpekler oluyor. Ona da çok şaşırmıştım ilk geldiğimde. Genel olarak böyle çocuklar hep böyle kendi halletsin, kendi yapsın işte.
Hı hı.
E, o tarzda yetiştiriyorlar ve hani ben buna çok şaşırıyorum çünkü Türkiye'de hiç böyle büyümüyoruz. Yani hep böyle bir korumacı tavır, işte yok düşme, yok şuraya yaklaşma, yok şunu yapma, işte düştüm ben kaldırayım falan. Ve böyle büyüdüğünüzde ve Amerika'ya geldiğinizde inanılmaz, inanılmaz bir, e, düşüş oluyor.
Şok.
Hani genel olarak her şey çok farklı.
Ha.
Hem de öyle böyle farklı değil.
Hı hı.
Ve yalnızsınız yani burada.
Yani,
Etrafınızda ne kadar çok insan olursa olsun bayağı yalnızsınız yani. Gelmek isteyenler de bilsin.
hı.
<laughs> İsterseniz etrafınızda yirmi beş farklı arkadaşınız olsun. Yalnızsınız. Ve bunu yaşaya yaşaya öğreneceksiniz yani. Evet.
Ya Türkiye'de aile hep elinden tutuyor, kaldırıyor bir şey olduğu zaman. Yani gördüm Work and Travel'da da çalıştığım yerde bir sürü genç Amerikalı böyle vardı.
Evet.
Lise zamanı gö- aileleri gönderiyor bütün yaz orada çalış diye, yani bir şey yap diye. Yani Türkiye'de de bu hani olabiliyor ama yani Amerika'da bu çok fazla. Hani kendi hallerinde bırakıyorlar yani. Hiç babası annesi şey böyle at- arkasını kollamıyor, bakmıyor yani. Kollama durumu yok Amerika'da.
Evet.
Rusya'da görmüştüm ben bunu orada. Rusya'da da aynı şekilde böyle. Ki bize yakın olmasına rağmen. Dediğin gibi çocuk yere düştü mesela. Ben de gördüm onu. Hiç umurlarında değil. Ağlıyor, bağırıyor orada. Çok kalkacaksın diyor yerden diyor. Bu bizde galiba biraz şey.
Ya bu çok minik bir şey aslında hani. Bunu yapan başka yerde başka şeyine düzeltmez o çocuğun. Yani kendi düzeltsin ister. Atıyorum üstüne yemek mi düşürdü? Hani ay hemen temizleyeyim değil yani, duruyor mesela orada. Hani bizde Türk annelerinde mi diyeyim ya da Türkiye'de olan bir şey mi bu?
Değil mi?
Hata yapmamalıyız, işte yanlış yapmamalıyız, düşmemeliyiz ya da düşüyorsak hemen başka birisi bizi kaldırmalı. Hani kendi başımıza bir şey yapmayı çok bence öğrenmiyoruz Türkiye'de.
Evet. Evet, bizde şey var ya.
Kesinlikle.
Bizde böyle bir alışıyorsun aileden ilgi görmeye vesaire.
Tabii bunu bekliyorsun her alanda.
Dışarıda insanlar ilgi, yani buraya geldiğinde ister istemez insan arıyor yani hani dur bana da hani ilgi gösterirsin vesaire gibi. Ama böyle bir şey asla burada yani böyle bir şey yok.
Evet.
Yok yani.